Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kullandığım iplerden bahsetmek istiyorum. Instagram'dan çok yazıyorsunuz fakat hepinize ayrı ayrı cevap vermek benim için çok zor oluyor. O yüzden böyle bir video çekmeye karar verdim. Genelde ben bebeklerimi Gazzal Baby Koton'la örüyorum. Bu beyaz olanı, numarasını da söyleyeyim. üç bin dört yüz otuz iki. Şöyle göstereyim. Beyaz. Ten rengi olarak da bu şekilde. O da üç bin dört yüz on iki. Çok güzel bunlarla bebek örülüyor. Saç iplerine gelince saç ipi de Alize Extra kullanıyorum. Koyu renk olarak bunu kullanıyorum. Şöyle numarası yirmi altı. Bu da açık olan rengi. O da üç yüz altmış dokuz. Ve bir de bu renk var. Son zamanlarda bu rengi çok kullanıyorum genelde. Şöyle göstereyim. üç yüz on dokuz. Hatta şöyle örgü saç olan bebeklerimde onu kullanıyorum genelde. Tığ olarak bir yetmiş beş numarayla örüyorum bebeklerimi. Daha sık olmasını istiyorum çünkü. Kıyafetlerini iki numarayla örüyorum. Biraz daha bol olması için, daha rahat giyilmesi için. Ve göz olarak da, onu da çok soruyorsunuz. Şöyle on iki milim göz kullanıyorum. Siyah kullanıyorum genelde. Şimdilik bu kadar. Eğer beğendiyseniz ve devamı gelsin istiyorsanız videolarımın takip edebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.